Ev bulamıyoruz. Üç aydır ev bakıyoruz. Ev yok.
Pandeminin ilk çeyreğinde kira fiyatlarının durağan seyrettiği bölgelerde bile artık boş daire bulunamıyor. Arz azalınca kira fiyatları da frenlenemez oldu.
Tüm Türkiye'de bu hareketliliği yaşıyoruz. Özellikle İstanbul ölçeğinde gerek Anadolu yakasında gerek Avrupa yakasında yeşil bir renk tonu hakim, fiyatlar artmakta, yükselmekte son yirmi dört aylık periyotta.
Kiralar çok uçtu. Gerçekten çok zorlanıyorum ev bulmakta.
Kiralar da uçtu, her şey uçtu. Biz de uçacağız, az kaldı. <laughs>
İlçelere göre değişse de artık konut yatırımcıları için zarar riski hiç kalmadı gibi. Sadece daha az kâr edenler var.
Kentsel dönüşümle birlikte yeni yapılaşmalar ister istemez piyasayı hareketlendirdi. Merkezi alanlarda mevcutta herhangi bir boş arsa maalesef yok. Buradaki artışın kentsel dönüşüm bazlı olduğunu çok net bir şekilde okuyabiliyoruz.
Uzmanlara göre artışın nedeni kentsel dönüşüm bazlı yaşanan konut kıtlığı.
Vatandaşlar çok kısa süreli bir buçuk yıllık bir kiraya geçiş süreci olduğu için de bir tık yüksek fiyatları aslında kabullenmiş durumda oldular.
Son altı ay içinde İstanbul'un çok fazla göç alması da kira fiyatlarını bir hayli arttırdı.
Göçmenlerin gelmesi, üniversite öğrencilerinin üniversitelerine geri dönüyor olması etkenlerinden kaç tanesi olarak sayabiliriz. Ulaşım akslarının olması, alışveriş merkezlerinin olması,
Ev bulamıyoruz. Üç aydır ev bakıyoruz. Ev yok. Çok yüksek.
Kiralar çok uçtu. Gerçekten çok zorlanıyorum ev bulmakta.
Kıyı kesimlerde kira fiyatları daha uygun ancak onlar da günden güne yükselmeye devam ediyor.
açık renkli olan yerler daha ucuz olan lokasyonları anlatmakta. Örneğin Güzelyalı Pendik aksından başlayan bir bölge, Samandıra'nın çevresi, Başakşehir'in doğu kesimleri, Büyükçekmece, bu bölgelerde kiraların daha ucuz olduğunu söyleyebiliriz.
Kira artışında Sarıyer ve Beşiktaş başı çeken ilçeler, kirada en düşük ilçelerse Sultanbeyli, Ataşehir ve Pendik.
Kiralık metrekare birim fiyatları en ucuz lokasyonlar Sultanbeyli aksında olduğunu görüntülüyoruz. on bir T L'den yani bin yüz T L'den başlıyor. Metrekare birim fiyatlarının en pahalı olduğu lokasyonlardaysa Beşiktaş'ın ön plana çıktığını söyleyebiliriz. Bunun takibinde Sarıyer, Çeşme, Bodrum ve Bakırköy gelmekte.
Beşiktaş'ta yüz metrekare bir dairenin kiralık bedeli ortalama beş bin yedi yüz lirayken Sultanbeyli'de yüz metrekare dairenin kira bedeli ise bin yüz lira.
Güncel olarak bu analizlere baktığımız zaman İstanbul'un bütün bölgelerinde yeşil hakim. Metrekare birim fiyatları her yerde artmış.